Ailesiz doğumdan ölüme bir günü. Bir gün derken doğumdan ölüme. Ne oluyor? Neredeyim ben? Kendime yiyecek bir şey bulayım. Şurada galiba çöp var. Gibiymiş. Kimse oraya yemek bırakmış. Bakayım neymiş? 1000 tane yemiş bak. Aha. Ekmek. Nom nom nom. Dur. Şu emziği çıkarayım da yiyeyim. Hakan saçım gitti. Heh, emziği çıkarayım da yiyeyim. Nom nom nom. Emziği artık çıkaracağım. Nom nom nom. Evet, ekmeği yedim. Şimdi aile bulayım. Saatler geçer ve aile bulamaz. Of ya, aile bulamadım. Neyse, herkes beni dışladı. Ben de bu da doğumdan ölüme kadar kalacağım. Tek başına. O zaman siz hepiniz Cavit tek. Param yok ama gücüm var, zekam var, kalbim var. Ne alakası? Neyse. Evet. Şimdi ne yapayım? Biraz oturayım. Uyumak için de yerlerde kalalım. Bir dakika, cebime bakayım. Oha. Cebimden bu çıktı. Bir dakika, bu çıktı. Bakın bakın bakın. Bakın ne çıktı. Bakın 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 bakın. Of, karnım. Karnım ağrıyor. Hem de çok kötü. Of, karnım. Karnım. Karnıyarık mı yedim ben? Ne oldu? <laughs> Oğlum cebimde hayı vardı. Nerede o? Hayı yok. Hayı, hayı. Hayı, hayı. Oyu, ayı, ayı. Dur, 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 dur. Oğlum ne bakıyorsun? Abi acım ne bakıyorsun? Aha, halı yok ama çadır var galiba. Aha.
Lan cebimi nasıl sığdı? Lan bu değilmiş. Başkasının çadırını aldım. Aha bu. Direnci çadırı. Buna direnebilirim. O zaman şurada direneyim. Oğlum kıyafetim. Dur şurada çöpte varım. Kıyafet bakayım. Kıyafet olur belki çöpte. Aha. Şurada bir kıyafet gördüm. Karnım. Karnım karnım karnı yalık. Oğlum ne garip kıyafetler var ya burada. Aha. Kıyafet. Çöpçü kıyafeti. Şuraya çadırımı dikeyim. Aha koydum. Olmadı. Şuraya koyayım. Ve ben de dalga mı geçiyorum? Yine olmadı. Oğlum yolu kapat yolu. Oğlum yolu kapatma. Ya tam böyle ya. Evet. Lütfen pardon. Lütfen para verin. Lütfen yardım. Karnım ağrıyor. İlaç alacağım kendime. Lütfen. Direnip bir sürü para toplar. Oh, bir sürü para topladım şimdi. Gittiğimde kendime bir tane şuradan ilaç alayım. Kıyafetimi de değiştireyim. Evet, kıyafetimi de değiştim. Şimdi gidelim ilaç almaya. Karnım. Oy. Karnım çok kötü ağrıyor. Kapının içinden geçtim ben. Aha şuradan ilaç alayım. Parasını şuraya bırakayım. 5 TL. 5 TL. Şuradan bir ilaç içeyim. No. Tamam içtim. Karnım biraz düzeldi. Evet, şimdi çadırını da burada bırakmayayım. Başka yere bırakayım da. Orada uyuyor. Bugün orada kalacağım. Bir dakika. Şimdi <coughs> benim dışarıda değil. Şu an 95 liram var. Sen çalışsam diyor. Biraz büyüyeceğim. Sonra gidip burada çalışacağım. Maaşı da çok toplarım. Sonra da buradaki spor salonunda spor yapacağım. Uy. Aynen.
5 yıl geçer. Evet, 5 yıl geçti. Şimdi gideyim. Çalışmaya başlayayım. Merhaba abi. Çalışan arıyorsunuz mu? Burada çalışmam. Burada da. Pizzacıda çalışayım. Ya da başka bir yerde. Hamburgerci yok mu ya? Wow, jimnastik. Neyse. Ben de tanıdım. Neyse, pizzacıda çalıştım. Maaşı oha 200 TL maaş. Şimdi kıyafetlerimi de giyeyim. Evet, kıyafetlerimi de giydim. O ne sesini geliyor? Bir şey değilmiş. Aha, müşteri geldi. Sucuklu pizza, yanında kola. Ve alın, buyurun. Tamam. 50 TL. Şaka şaka, 25 TL. Sağ olun. Oh. Oo, hoş geldiniz. Bir tane bu. O da iki tane. Abi ne yapacaksın iki tane pizzayla? Ve kola iki tane. Abicim yani obez olursun. Neyse. Bir tane kola, bir tane bu 25 lira tuttuysa bunlar 50 lira tuttu abicim. Oh. Şöyle koyayım. Oh. Neyse. Maaş gün gelir ve <clears throat> Cavid maaşını alır. Lan 500 maaş aldım. 500 lira. Neyse, şu kıyafetlerimi de çıkarayım. Şöyle. Evet, şimdi gidelim. Kendime biraz kıyafet alalım. Bir tane aldım. Çok alamadım. Tam çünkü ne bileyim çabuk biter. Aha. Bak gördüm. Oğlum pahalı olur ya. Neyse.
Şimdi pantolon. Bu olmaz. Bu hiç olmaz. Ne Red Bull bu? Aha bu olur. Şimdi bu kıyafeti bu of, olmaz. Pizza. Ben az önce pizzacıda çalıştım. Oo, görmek istemiyorum. Aha bu. Olur. Abicim kaç lira bu? Öyle 10 lira. Kaldı 490 lira. Ama şimdi gideyim 490 liram kalmış. Gideyim kendime bir yiyecek alayım ya. Hamburgerci. Güzeldir, umarım pahalı değildir. Umarım 20 lira falandır. Abi. Aha. Bu da varmış ama olmaz olmaz. Şuradan kendime bir tane kola. Ya da şöyle cookie mi? Yok. Bu. Lom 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 lom. Hepsinden. Lom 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 lom. Şöyle kola. Neyse yemeğim. Nom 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 nom. <clears throat> Cavid'in o yılda Cavid'in 20 yaşı olur. Oo. Çalışıyorum artık. Arabam yok. Maaşım tam 5000. 5000 diye gideceğim, çalışacağım. Maaş da tam bir diyor. 5 günü veriyor. Şimdi ben 3-4 gün çalıştım. Bugün de çalışacağım. Maaşımı alacağım. Evet, nereydi o benim işim ya? Ha. Çünkü yemek istiyorum ya. Bu arada istediğimiz kıyafeti gelmiş oluyor. Ben de. Aha. Bir. Abi merhaba. Sence bu dondurmalardan hangisini alayım? Kardeşim bence sen çikolatalı al. O en ucuz olan. Kaç TL abi? 5 lira. Oo abi. Tamam abi, alıyorum. Evet aldım.
Gün biter. Aha, maaşım geldi. Akşam da oldu görüyorsunuz. Şimdi patronumun yanına gidiyorum. Aha 5000. Pardon, bu değil. Çanta dolusu 5000. Aldım. Bir dakika. Bir dakika. Telefon. Telefondan arıyorlar. Alo. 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 Evet. <clears throat> Seni belediye binasından arıyorum. <clears throat> Ben belediye başkanı. Sana bir sürprizim var. Tamam, gidelim. Aha. Aha, belediye başkanı oldu. Efendim başkanım. Bak <clears throat> abi. Bak tam orada <clears throat> bir tane yer var. Oraya git. Tam orada 5 milyon dolar var. Ne? 5 milyon mu? Oğlum burası güzel yer. Yuh! Lan bu paralar ne? Ay benim. Zaten benim. Belediye başkanı. Bir de Cavit, sana bir şey diyeceğim. Ben artık yaşlandığım için belediyeliği sana vereceğim. Oley be. Artık para benim. Efendim? Hiç hiç. Lan yeni haber geldi. Tamam. Hadi gidin. Silah. Silah. Abi silah silah. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Den den den.